Herkese merhaba, ben Rümeysa. Burası da MatXakademi. Bugün sizlere sadece matematik anlatmayacağım. Bugün hep beraber hayatın dilini konuşacağız. Çünkü bilmen gereken bir sır var. Matematik sadece formüllerden ibaret değil. Aslında hayatın ta kendisi. Neden mi? Sabah gözünü açıp saate baktığında, kahveye kaç kaşık şeker koyacağına karar verirken, markette bir indirim varsa bu indirim gerçekten avantajlı mı diye düşünürken, hatta arkadaşına borç verirken bile farkında olmasan da hep matematik kullanıyorsun. Ama kimse bize matematik e, seninle her gün konuşuyor demedi. İşte ben bunu yapmaya geldim ve bu yolculuğa seninle birlikte başlamak istiyorum. Biz bu dili birlikte öğreneceğiz. Sadece sınavlar için değil, hayat için, kararların ve düşüncelerin için. Eğer sen de sayılardan korkmak yerine onlara hükmetmek istiyorsan doğru yerdesin. Şimdi hazırsan en baştan başlayalım. Rakamlarla. Tıpkı bir yazarın kelimeleri harflerle yazması gibi matematikte rakamlar üstüne kurulu. Sadece on tane sembol. Ama bu on sembol evrendeki tüm sayıları oluşturur. Hadi ilk önce rakamları tanıyalım. Hepimiz sayılarla iç içe yaşıyoruz. Ama aslında farkında olmadığımız bir şey var. Sayılar rakamlardan oluşur. Ama rakamlar, işte onlar sadece on tanedir. Evet evet yanlış duymadınız. Tüm dünyadaki, hatta evrendeki sayılar sadece bu gördüğünüz on tane sembolle yazılır. Biz bunlara rakam diyoruz. Tıpkı alfabenin harfleri gibi. Nasıl ki harflerle bir binlerce kelime oluşturuyorsak, rakamlarla da sonsuz sayılar oluşturabiliyoruz. Mesela senin doğum tarihin iki bin yedi mi? Bu sayı aslında iki, sıfır ve yedi rakamlarının birleşimi. Ya da markette bir ürün on üç T L mi? Bu da bir ve üç rakamlarının birleşmesiyle oluşuyor. Cep telefon numaran, takvimdeki tarih, saat. Hepsi ama hepsi sadece bu on rakamla yazılıyor. Düşünsene, on tane işaretle sonsuz bilgi aktarabiliyoruz. İşte bunlar her şeyin temeli. Peki sayı dediğimiz şeyler ne? Sayı dediğimiz şeyler de aslında bu gördüğümüz rakamların bir araya gelmesiyle oluşur. Örneğin beş hem bir rakam hem bir sayıdır. dokuz hem bir rakam hem bir sayıdır. Ama yirmi üç. yirmi üç sadece sayıdır. Neden? Çünkü iki ve üç rakamlarından oluşur. Bu ayrımı sakın unutma. Her rakam bir sayıdır ama her sayı bir rakam değildir. Bir de bizim özel bir rakamımız var. sıfır. Onun hep ayrı bir yeri var. Ne pozitif ne negatif. Sıfır aslında yok demek ama matematiğin temeli. Rakamları öğrendik. Şimdi bu sayılarla, e, yani bu rakamlarla oluşturduğumuz ilk sayı grubumuz ne? Tabii ki de doğal sayılar.
Saymaya nereden başlarsın? Sıfırdan mı yoksa birden mi? İşte matematikçiler bu konuda iki gruba ayrılıyor. Genel kabulümüz şu. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çocukken bir, iki, üç diye saymaya başladığında aslında doğal sayılarıyla tanıştın. Marketten dört tane elma alırken, beş kilometre yol yürürken, on beş soru çözerken hep doğal sayıları kullanıyorsun. Doğal sayılar negatiflik nedir bilmez. Onlar her zaman pozitif ya da sıfırdan oluşur. En önemlisi kesin ve net şeyleri saymak için kullanıyoruz. Yani yarım elma bir doğal sayı değildir ama iki elma bir doğal sayıdır. Doğal sayıları da öğrendik. Doğal sayıları biz N dediğimiz işaretle gösteriyoruz. Şimdi sayabildiğimiz, elle tutabildiğimiz somut şeylerin gösterimini doğal sayılarıyla yapıyoruz. Ama hayatta her şey her zaman bu kadar pozitif değil. Her şey her zaman artmaz ya da her şey elimizde değildir. İşte burada da devreye tam sayılar giriyor. Tam sayılar doğal sayıların onlara negatif karşılıklarının da eklenmesiyle oluşturduğumuz sayılar kümesi. Yani sadece var, var olan değil, eksik olanları da kapsıyor. Matematik diliyle tam sayılar eksili sayılardan başlayıp, eksi sonsuz diyoruz. Eksi sonsuzdan başlayıp sıfırda dahil olmak üzere artı sonsuza kadar ilerleyen sayılar. Biz tam sayılarımızı Z harfiyle gösteriyoruz. Eğer tam sayılarımız e, pozitif tam sayılarsa Z işaretimizin üstüne artı ekliyoruz. Pozitif tam sayılar diyoruz. Z harfimizin üstüne eksi işareti bulunuyorsa biz bunlara da negatif tam sayılar diyoruz. Mesela okuldaki sınavdan beş puan kazandın. Artı beş. Ama bir önceki dersten eksi iki puan ceza aldın. Eksi iki. Ya da hava sıcaklığımız sıfır dereceydi. Eksi üçe düştü. Hava sıcaklığımız düştü. Düşmek eksi sayılarla gösterdiğimiz için eksi üç. Ya da banka hesabında para yok. yirmi T L yatırdın. yirmi T L paran oldu. Yani artı yirmi. İşte oyunlar, oyun oynarken can kaybetmemiz, e, skorumuzun düşmesi, bunları biz hep negatif sayılarla ifade ediyoruz. Tam sayılar aslında bize sadece kaç tane sorusunu değil, eksik mi fazla mı, e, kazanç mı kayıp mı, ileri mi geri mi, soğuk mu sıcak mı? Bu tarz soruların cevabını da verir. Örneğin bir mağaza on tane ürün sattıysa artı on. Ama ertesi gün dört tane iade aldıysa eksi dört. Sonuçta kasada hala altı tane ürün var. İşte biz bunu bulmak için de tam sayılarla işlem yapıyoruz. Ondan ileriden bahsedeceğiz.
Bir de sıfırımız var. Tam sayıların tam ortasında duran sıfır. Ne negatif ne pozitif diyebiliyoruz. Pozitif ve negatifin arasındaki köprü görevini kuruyor. O yüzden matematikte sıfır bizim için çok önemli. Hava sıfırsa nötr. Bankada paran yoksa sıfır, yok demek, nötr. Ee, ya da moralin sıfırsa ne mutlusun ne üzgünsün gibi. Ee, tam sayılarla birlikte artık sadece var olanları değil, eksikleri de, eksileri de konuşabiliyoruz. Ama bazen sayılar çok daha ince halde karşımıza çıkabiliyor. Yarım pizza, çeyrek ekmek, iki buçuk litre su. Yani sayılar tam değil ama yine de bir değer taşıyor. İşte şimdi de sıra onlara geldi. Rasyonel sayılar. Tam sayılarla pozitif ve negatifleri tanıdık. Ama hayat sadece tamlardan da ibaret değil. Çünkü bazen e, elimizde bir bütünün parçası değil, belirli bir kısmı oluyor. Mesela yarım ekmek istersin, çeyrek altın takarsın, bir pastayı sekiz eş dilime bölersin. E, bir kişi o sekiz dilimden bir tanesi düşer. Ya da iki buçuk saat dizi izlersin, bir buçuk litre su içersin. İşte bu sayılar artık tam sayılar değil. Ama çok tanıdık. İşte biz onları da rasyonel sayı diyoruz. Rasyonel sayılar bizim matematiksel olarak ifade etmemiz istendiğinde A bölü B şeklinde yazabildiğimiz sayılar. Biz bunları rasyonel sayılar diyoruz ve büyük Q harfiyle gösteriyoruz. Örneğin bir bölü iki, dört bölü dokuz, üç. üç neden mi? Çünkü biz üçü üç bölü bir şeklinde de kesirli olarak da ifade edebiliyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar dedik fakat buradaki B sayımız bizim tanımsızlığı engellemek amacıyla sıfırdan farklı olmak zorunda. İşte bu kadar. Mesela bir kutu meyve suyu var. dört kişiye eşit olarak bölüştürmek zorundasın. Herkese bir bölü dört oranında düşüyor. Ya da üç saatlik yolun iki buçuk saatini gittin. Ee, bu bir aslında ondalık sayı iki buçuk dediğimiz şey. Aynı zamanda da rasyonel. Mesela oyunda bir karakterin canı yüzde yetmiş beş kaldı. Bu aslında yetmiş beş bölü yüze tekabül ediyor. Sadeleştirme yaptığımız zaman da üç bölü dört. İşte bu da bizim bir rasyonel sayı örneğimiz. Ee, bir de ondalık sayı dediğimiz şeyler var. sıfır virgül beş, iki virgül yetmiş beş, bir virgül üç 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 diye sonsuza kadar devam eden. Bunlar bir rasyonel sayı mıdır diye sorduklarında evet. Eğer bu ondalık sayı düzenli tekrar ediyorsa ya da sona eriyorsa o da bir rasyonel sayıdır. Mesela sıfır virgül yirmi beş, bir bölü dört şeklinde yazabildiğimiz için rasyonel sayı. bir virgül üç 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 üç. Biz bunu dört bölü üç şeklinde yazabiliyorsak, e, bu da rasyonel sayı.
Şimdi diyeceksin ki hocam her sayı kesirle yazılabiliyorsa o zaman bütün sayılar rasyonel mi? İşte burada işler değişiyor. Bazı sayılarımız var ki kesirle yazılamıyor. Sonsuza kadar sürüyorlar. Ama ne tekrar ediyorlar ne de duruyorlar. Örneğin kök iki, pi sayısı, E dediğimiz sayı, bunları çok daha ileride göreceğiz. Bu sayılar ne tam ne kesir ama gerçek hayatta bunlar da var. İşte şimdi karşımıza çıkan sayı grubunda irrasyonel sayılar. Şimdiye kadar gördüğümüz tüm sayılar ister doğal, ister tam, ister rasyonel bir şekilde kesirle, yani bir sayının başka bir sayıya bölünmesi şeklinde ifade edebiliyorduk. Ama bazı sayılar var ki ne kadar çok uğraşırsak uğraşalım onları iki tam sayının bölümü şeklinde ifade edemeyiz. Ne duruyorlar, ne tekrar ediyorlar, ne de sadeleşebiliyorlar. Buna rağmen hayatımızın tam da ortasındalar. İşte biz bu sayılara da irrasyonel sayılar diyoruz. Kesirle ifade edemediğimiz, A bölü B şeklinde yazamadığımız sayılar, irrasyonel sayılar. En bilinen örnekler kök iki, pi sayısı, kök üç bölü beş gibi. Biz bu irrasyonel sayıları da Q'nun üstüne değildir işareti koyarak, kesme işareti koyarak ifade ediyoruz. Q üssü diye okuyabiliriz. Biz bu şekilde ifade edilen sayılarımızı da irrasyonel sayılar diyoruz. Mesela bir pizzayı pi dilimle böldüğünü düşün. Pi dediğimiz şeyin değeri yaklaşık e, on dört bin yüz elli dokuz diye devam ediyor. Ama bu sayı durmaz. Sonsuza kadar devam ediyor. Hatta bilim insanları hala pi'nin kaçıncı basamağında olduklarını hesaplamaya çalışıyorlar. İşte parayla ölçemeyeceğim bazı oranlar gibi irrasyonel sayılar ölçülürler ama tam olarak ifade edilemezler. Bir sayı e, ondalık olarak sonsuza kadar gidiyor ve tekrar etmiyorsa o sayı irrasyoneldir. E, doğada, mühendislikte, sanatta, geometride, fizikte hep karşımıza çıkar. Onlar olmadan dairenin çevresini, yay uzunluğunu, dalga frekanslarını vesaire hesaplayamayız. Şimdiye kadar rakamları tanıdık. Doğal sayılarla başladık. Tam sayılarla eksileri gördük. Rasyonel sayılarla kesirleri tanıdık. İrrasyonel sayılarla da matematiğin sınırlarını zorladık. Bir de bunların hepsini kapsayan, her birini içine alan bir kümemiz var. Hem rasyonel hem irrasyonel sayıları aynı yerde buluşturan. İşte o evrenin adına da biz reel sayılar diyoruz. Reel sayılar kümemizde biz R harfiyle gösteriyoruz. E, hayatta aslında her şey zıtlıklarıyla anlam kazanıyor. Mesela pozitif varsa negatif de vardır. Tam varsa kesirli sayılar da vardır. Rasyonel sayılar varsa irrasyonel sayılar da vardır. Soğuk varsa sıcak da vardır gibi. Peki bu sayılar birbirinden ayrı mı yaşar? Hayır. Hepsi bir çatı altında buluşur. İşte o çatı reel sayılar kümesi. Yani gerçek sayılar.
Reel sayılar kümemiz bizim rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşmesiyle oluşuyor. Bir metrelik bir tane cetvel düşünün. Üzerindeki tüm ölçümler sıfırdan başlayıp bire kadar olan her nokta birer reel sayıya karşılık geliyor. Bazısı sıfır virgül beş yani rasyonel şekilde ifade edebiliyoruz. Bazıları kök iki irrasyonel şeklinde ama hepsi bir reel sayı. Mesela sabah yedi buçuk, öğlen on iki, gece yirmi üç elli dokuz. Bunların hepsi gerçek sayı değerleri. Aklına gelebilecek her türlü sayı bunların içine giriyor. Küme, e, şema şeklinde gösterimi de bu şekilde. Doğal sayılarımız var. Doğal sayılara eksili halleri de eklendiğinde tam sayılar bu kümemizi kapsıyor. Daha sonra bu ikisinin, e, ikisine bölüm şeklinde yazılabilen sayılar da eklenince rasyonel sayılar bunları kapsıyor. Bir irrasyonel sayılar var bunlardan ayrı konuştuğumuz. Daha sonra bunların hepsini de kapsayan kümeyi de biz gerçek sayılar kümesi diyoruz. Şimdi kısaca bir de işlem önceliğinden bahsedelim. Düşünsenize bir şehirde herkes kafasına göre araba kullansa, e, kimin öne geçeceği belli değil, kazalar olur, trafikler kilitlenir, kimse bir yere varamaz. Matematikte de aslında işlemler arasında bir trafik kuralı var. Biz buna işlem önceliği diyoruz. Yani önce hangi işlemin yapılacağını bilirsen sonucun doğru olur. Bilmezsen sonuç farklı çıkar. Şimdi matematikte işlem önceliği sıramız genelde bizim bu şekilde. Üslü ifadeler, parantez içi, çarpma bölme, toplama çıkarma. Burada iki tane dikkat etmemiz gereken şey var. Art arda gelen toplama ve çıkarma işleminde art arda toplama ve çıkarma işlemleri geliyorsa işleme istediğinden başlayabilirsin. Sonucun doğru çıkar. Ama art arda gelen çarpma ve bölme işlemlerinde her zaman soldan başlamak zorundasın. Solda olan hangisi ise ilk önce onu yapacağız. Bu bahsettiğim kurallardan vesaire soru çözüm videomda daha detaylı olarak göreceğiz. Ee, şimdi hayat her zaman artı şeylerden ibaret değil. Bazen eksilerle de karşılaşırız, tıpkı duygularımız gibi. Mutluluk pozitifse üzüntü negatif. Korku negatifse heyecan pozitif gibi. İşte matematikte de her sayının bir yönü var. Biri yukarı çeker, biri aşağı iter. Bunlara pozitif, negatif sayılar diyoruz. Şimdi temel tanımlarına bakalım. Pozitif sayılar. Sıfırdan büyük olan sayılara biz pozitif sayılar diyoruz. İşaretleri pozitif yani artıdır. Biz bu artıları genelde yazmayız. Burada göstermek amaçlı yazdım. Negatif sayılar dediğimizde sıfırdan küçük olan sayılar önünde eksi işareti bulundurarak yazılır. Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye.
Ee, bir de bizim sıfırımız var. Sıfırımız ne negatif ne pozitif. Mesela hava sıcaklığı Kars'ta eksi on iki derece ise İstanbul'da artı beş derece. Ee, bu negatif ve pozitif sayıların en yaygın örneklerinden. Cebinde yüz T L varsa bu var olduğu için artı bir değere sahiptir. Artı yüzdür. Ama kredi kartına iki yüz elli T L borcun varsa borç negatif bir şeydir. Eksi iki yüz elli diye ifade edilir. Deniz seviyesini biz sıfır olarak al-, alıyoruz. Deniz seviyesinden on sekiz metre yukarısıysa yukarı olumlu bir şey, artı on sekiz. Deniz seviyesinin, e, on metre aşağısıysa eksi on diye ifade ediyoruz. E, bir de bizim işaret kurallarımız var, e, çarpma ve bölme için. İşaret kurallarında, e, bizim temel kuralımız şu. İşaretler aynıysa sonucumuz pozitif, İşaretler farklıysa sonucumuz negatif. Mesela üç ile ikiyi çarptığımızda üç ve iki diyorum. Artı eksi diye bir şeyden bahsetmediysem biz onu pozitif olarak alıyoruz. üç ile ikiyi çarparsam sonucumuz yine pozitif altı çıkacak. Mesela eksi on iki ile eksi üçü birbirine bölsem işaretler aynı olduğundan sonucumuz pozitif çıkacak. on ikiyi üçe bölersek dört. Ya da eksi üç ile artı ikiyi çarparsam işaretler zıt oldukları için sonucumuz negatif. üç ile ikiyi çarparsak altı, cevabımız eksi altı. Peki. Şimdi e, sayılarla tanıştık, kurallarını öğrendik. Peki hepsi bu kadar mı? Hayır. Sayılar dünyasının kurallarını kavradık ama şimdi sıra bu sayılarla problem çözmeye geldi. İşte tam da bu noktada matematik bize şu soruyu soracak. Sadece sayıları bilmek yetmez. Hangi sayı önce, hangi sayı sonra, ne zaman parantez, ne zaman çıkarma? Cevabı, cevap olarak da biz uygulama, örnek, pratik diyeceğiz. Ama önce kısa bir özetle nefes alalım. Neler öğrendik? Rakamlar matematiğin alfabesini oluşturur. Sıfırdan dokuza kadar toplam on tane rakamımız var. Bunları unutma. Doğal sayılar. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılar. Negatif yok, kesir yok. Tam sayılar. Doğal sayılara negatif olanlarını da eklersen tam sayıları oluştururuz. Rasyonel sayılar. Kesirli veya tam haliyle yazılabilen tüm sayılar. Yani A bölü B şeklinde ifade edebildiğimiz sayılar da eklendiğinde rasyonel sayıları oluşturuyoruz. İrrasyonel sayılar. Kesirli olarak yazılamayan, virgülden sonrası düzenli olmayan sayılar. Bunlar sonsuz gider ama tekrar etmez. Reel sayılar, rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıları kapsayan büyük aile.
İşlem önceliği, matematiğin trafik kuralı. Neydi? Üslü sayılar, parantez içi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Pozitif, negatif sayıları da gördük. Sıfırdan büyük olan sayılar? Evet, pozitif sayılar. Sıfırdan küçük olan sayılar? Evet, negatif sayılar. Sıfır, ne negatif ne pozitif, harikasın. Bu noktaya kadar geldiysen artık sayılarla arandaki buzları eritmişsindir demektir. Herkese kocaman teşekkür ederim. Bugün matematik dünyasına sağlam bir adım attık. Ee, sadece sayıları değil, aralarındaki bağlantıyı da öğrendik. Rakamlarla başladık, doğal sayılara uğradık, tam sayılarla derinleştik. Rasyonel, irrasyonel derken resmen sayıların haritasını çizdik. Ve en güzeli tüm bu konular hayatımızın tam içinde. Yani bu videoda öğrendiklerin sadece bir sınav konusu değil, hayatın ta kendisi. Eğer bu video sana bir şeyler kattıysa, ki umarım katmıştır, beğen tuşuna dokunmayı, yorumlarda düşüncelerini ve sorularını paylaşmayı ve matematikte kaybolanlara yol gösteren kanalımıza abone olmayı unutma. Burada birlikte öğreniyoruz, birlikte güçleniyoruz. Sen yalnız değilsin, bu yolda ben de yanındayım. Gelecek videolarda soru çözümleriyle pekiştirme, ezbersiz matematik teknikleri seni bekliyor. O yüzden bir yere ayrılma. Çünkü matematiği sevdirecek çok şeyimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Matematikle kal, motivasyonla kal.